Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Basın Bilgilendirme Toplantısı'na hoş geldiniz. Öncelikle şanlı ecdadımızın vatan sevgisi ve üstün disiplin anlayışıyla zorluklara ve yokluklara tahammülünün simgesi olan Sarıkamış Harekatı'nın yüz dokuzuncu yıl dönümünde şehadete yürüyen kahramanlarımızı, yüz üç yıl önce kazanılan birinci İnönü Zaferi'nin yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere harekata komuta eden İsmet İnönü'yü ve istiklal mücadelemizin tüm kahramanlarını, bu vesileyle tüm aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Yine Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün değerli annesi Zübeyde Hanım'ı vefatının yüz birinci yıl dönümünde sevgi ve saygıyla anıyoruz. Kıymetli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları, devletimizin bekası, ülkemizin savunma ve güvenliği için gerekli her türlü tedbiri almaya, daha büyük ve daha güçlü bir Türkiye için kendisine tevdi edilen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam etmektedir. P K K, K C K, P Y D, Y P G, FETÖ ve DAEŞ terör örgütleri başta olmak üzere milli birlik ve beraberliğimiz ile bekamıza yönelik her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içinde ve sınır ötesinde kesintisiz bir şekilde ve başarıyla icra edilen operasyonlarla Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada kırk beş terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece iki bin yirmi üç yılı dahil etkisiz hale getirilen terörist sayısı iki bin iki yüz seksen ikiye ulaşmıştır. Ayrıca Irak'ın kuzeyindeki Metina, Gara, Hakurk, Kandil ve Asos'ta bulunan terör hedeflerine yönelik altı Ocak'ta icra edilen hava harekatlarıyla içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak ve depolardan oluşan toplam on beş hedef başarıyla imha edilmiştir. Azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılan harekatlarda çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Eli kanlı teröristler bu coğrafyadan sökülüp atılıncaya kadar terör yuvalarını yerle bir etme irade ve kararlılığımız tamdır. Operasyonlarımız gereken yer ve zamanda artan bir etki ve baskıyla sürecektir. Diğer yandan bakanlığımız FETÖ ile mücadelesini de yeni bilgi, belge ve veriler ışığında kararlılıkla sürdürmektedir, sürdürecektir. Değerli basın mensupları, Suriye'de harekat alanlarımızda oluşturulan güvenlik ve huzur ortamını bozmaya yönelik taciz ve saldırı girişimleri de devam etmektedir. Nitekim son bir haftada yedi taciz ve saldırı gerçekleştirilmiş, anında ve misliyle verilen karşılık ile otuz beş terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Böylece bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren gerçekleştirilen taciz ve saldırı sayısı beş yüz otuz üçe, etkisiz hale getirilen terörist sayısı ise bin beş yüz altmış dörde ulaşmıştır. Bölgede güvenlik ve istikrarın sürdürülmesi için gerekli tüm tedbirler alınmakta, Suriyelilerin emniyetli bir ortama geri dönüşlerinin sağlanması yönelik çalışmalar devam etmektedir. Cumhuriyet tarihimizin en yoğun tedbirleri ve tesis edilen çok katmanlı emniyet sistemiyle korunan hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan yüz otuz iki şahıs yakalanmıştır. Yakalanan şahıslardan biri P K K Y P G terör örgütü mensubudur. iki bin sekiz yüz kırk üç şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylece iki bin yirmi dört yılı başından bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı yüz kırk sekize yükselmiştir. Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da üç bin beş yüz seksen beş olmuştur. Değerli basın mensupları, Türkiye, kritik bölge ve coğrafyalarda getirdiği çözüm önerileri ve istikrara sunduğu katkılarla müzakere süreçlerinin vazgeçilmez bir ülkesidir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizde terörle mücadele ve hudut güvenliği ile mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasının yanı sıra bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlamayı sürdürmektedir. Bu kapsamdaki çabalarımızdan biri de Karadeniz'deki güvenliğin sürdürülmesine yöneliktir. Bilindiği üzere Ukrayna'da başlayan savaş sonrası Karadeniz'e kıyıdaş ülkeler bu savaştan farklı şekillerde etkilenmiştir. Bu çerçevede ülkemiz bölgesel sahiplik ilkesi doğrultusunda Karadeniz'deki dengeyi sağlayan ve bölgenin güvenliği konusunda büyük önem arz eden Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni dikkatle, sorumlu ve tarafsız bir biçimde uygulamakta. Diğer yandan savaşın başlaması ile birlikte Karadeniz'de sürüklenen mayınlardan dolayı oluşan risk ve tehditleri ortadan kaldırmak için kıyıdaş müttefiklerle işbirliğini geliştirmektedir. Ülkemizin öncülüğünde Karadeniz'deki mayın tehlikesine karşı Romanya ve Bulgaristan ile başlattığımız üçlü girişim kapsamında Karadeniz Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu Mutabakatı imza töreni Sayın Bakanımız, Romanya Savunma Bakanı ve Bulgaristan Savunma Bakan Yardımcısının katılımıyla bugün İstanbul'da gerçekleştirilmektedir. Karadeniz Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu mutabakatı ile ortaya konulacak işbirliğinin seyri sefer güvenliği başta olmak üzere Karadeniz ve bölge güvenliğine önemli katkılar sağlamasını temenni ediyor. Söz konusu mutabakatın ülkelerimize, silahlı kuvvetlerimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Diğer taraftan Sayın Bakanımız beş Ocak'ta Türkiye'nin Kuala Lumpur Büyükelçisini kabul etmiş, sekiz Ocak'ta Azerbaycanlı gazilerimizle Millî Savunma Bakanlığı'nda bir araya gelmiş, dokuz Ocak'ta ise Ukrayna ve Gambiya'nın Ankara Büyükelçilerini kabul etmiştir. Ayrıca Türkiye ve Suudi Arabistan arasındaki ikili savunma sanayi işbirliği faaliyetlerinin geliştirilmesi amacıyla Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısı Başkanlığındaki heyet tarafından ülkemize bir ziyaret gerçekleştirilmektedir. Söz konusu ziyaret kapsamında bugün Sayın Bakan Yardımcımız Celal Sami Tüfekçi Başkanlığında savunma sanayi alanında ikili işbirliği toplantısı icra edilmekte. Ayrıca heyet tarafından savunma sanayi firmalarımızın önde gelen temsilcileriyle görüşmeler yapılması planlanmaktadır. Öte yandan Gazze ile ilgili ilk günden bu yana sergilediğimiz insani ve adaletli tutumumuzu bugün de sürdürüyoruz. Krizin en başından bu yana yalnızca bölgenin değil, tüm dünyanın güvenlik ve huzuru için acil ve kalıcı ateşkesin tesis edilerek çatışmaların sona ermesi gerektiğini ifade ediyoruz. İsrail'in işgali son bulmadan sorunun çözülemeyeceğini, egemen ve bağımsız Filistin devletinin bir an önce kurulması gerektiğini tekrar belirtiyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz karada, denizde ve havada kapsamlı eğitim ve tatbikat faaliyetlerini de aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda yedi on altı Ocak tarihleri arasında Marmara ve Ege Denizi ile Doğu Akdeniz ve Karadeniz'de Deniz Kurdu bir tatbikatı başarıyla icra edilmektedir. Deniz Kuvvetleri'nin yanı sıra Kara ve Hava Kuvvetleri ile Sahil Güvenlik Komutanlığı ve kamu kurumlarından on yedi bin personelin katıldığı tatbikatta sevk ve idare yetkinliğinin değerlendirilmesi, katılan unsurların karar verme yetenekleri ile birlikte çalışabilirliğinin geliştirilmesi amaçlanmaktadır. yüz on su üstü gemisi, yedi denizaltı, yirmi yedi uçak, yirmi iki helikopter ve yirmi iki insansız hava aracının görev aldığı söz konusu tatbikatın seçkin gözlemci günü yarın gerçekleştirilecektir. Tatbikat kapsamında ayrıca kırk beş gemi ile sekiz limanda halka açık liman ziyaretleri de icra edilmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği ve teşvikiyle tam bağımsız savunma sanayi hedefi doğrultusunda geliştirilen yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle silahlı kuvvetlerimiz her geçen gün daha da güçlenmekte ve caydırıcılığını arttırmaktadır. Bakanlığımıza bağlı ASFAT ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürlüğü arasında imzalanan sekiz adet liman kontrol botu projesi kapsamında yerli ve milli asayiş ve emniyet botu ASBOT'un beşincisi yarın teslim edilecektir. Bu vesileyle ülkemiz ve Türk Silahlı Kuvvetlerimiz için önemli ve kıymetli çalışmalarda bulunarak savunma sanayimizin gücüne güç katan ASFAT'ın kuruluşunun altıncı yıl dönümünü kutluyor, tüm personelimize çalışmalarında başarılar diliyoruz. Bilindiği üzere bedelli askerlik tutarı daha önce yapılan düzenleme ile memur maaş katsayısındaki artış oranına sabitlenmiş ve miktar konusundaki belirsizlik ortadan kaldırılmıştır.
Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca Mali ve Sosyal Haklar Genelgesi yayımlanmış ve buna göre bedelli askerlik tutarı yüz seksen iki bin altı yüz lira dört kuruş olarak belirlenmiştir. sekiz Ocak iki bin yirmi dört tarihinden itibaren bedelli askerlik müracaat işlemleri başlamıştır. Sonuç itibarıyla başta Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları Cumhuriyetimizin ikinci asrında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda terörle mücadeleden sınır güvenliğine, uluslararası misyonlardan insani yardım faaliyetlerine kadar çok geniş bir alanda kendisine verilen tüm görevleri bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarıyla yerine getirecek ve asil milletimizin gurur kaynağı olmayı sürdürecektir.